Bir Psikoloji Günlüğü programından hepinize merhaba. Ben uzman psikolog Ziliha Uluboy. Bu hafta yine yeni bir konu ve konukla sizlerleyiz. Bu hafta aile konusunu konuşacağız. Aile içinde yaşanan sıkıntılar, problemler, çatışmalar, bunları nasıl çözebileceğimiz, hangi durumlarda bir yardım, bir destek, danışmanlık alabileceğimizi konuşacağız. Bugünkü konuğumuz uzman sosyolog ve aile danışmanı NiHAL Salman. Hoş geldiniz Nihal Hanım.
Teşekkür ederim Ziliha Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Ben teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Bu güzel programda bana da söz hakkı verdiniz. Toplumumuza güzel bilgilerimizi paylaşmamız için fırsat tanıdığınız için ben teşekkür ederim.
Genel olarak bir aile kavramından girmeyi tercih ederim aslında ben. Aile baktığımızda geçmiş yıllardaki müfredatta sanıyorum bir değişiklik yapıldı. Program öncesi bana bahsettiniz, onu detaylandırmak isterim aslında. Aile kavramını biz hep çocuklara şey olarak öğretiyoruz. İşte anne, baba, kadın, erkek ve çocuktan oluşan bir çekirdek.
Evet.
Aslında son çağlarda bu değişmiştir baktığımızda. Sadece anne babadan oluşmuyor aile. Çocuksuz çiftler aile olabiliyor, tek ebeveynler aile olabiliyor. Ayrıca sadece heteroseksüeller de çift olmuyor baktığımızda. Yani iki kadının, iki lezbiyen çift de bir ailedir, iki gay çift de bir ailedir aslında.
Evet.
Belki bunları yıkmak çok önemlidir ve belki de çok zordur bizim toplumumuzda ama sizin gibi uzmanlar geliştikçe sanıyorum biraz daha bir yerlerden girebileceğimizi ümit ediyorum. Birazcık bana bahsedebilir misiniz? Bir çalışma yaptığınızdan bahsettiniz. Bu aile kavramının değişikliği üzerinden öyle başlayalım.
Evet. Evet, aile dediğimiz zaman çok haklısınız Ziliha Hanım. Aile kavramının şöyle bir tanımı vardır literatürde geçen, dünyaca da kabul edilen.
Hı hı.
Anne baba ve evlenmemiş çocuktan oluşan çekirdek aile.
Hı hı.
Özellikle biz aslında şöyle diyeyim, toplumlar da tıpkı insanlar gibi veya başka süreçler gibi bir evrim süreci geçiriyor. Ve şu anda toplumların dünyada kabul görmüş evrim süreçlerinde bilgi toplumu söz konusu. Ve bilgi toplumunun en büyük özelliği zaten aile, bilindik aile kavramının değişmiş olması. Yani şu anda teknoloji çağındayız, bilgi çağındayız. Bu nasıl ki insanın en basiti daha önce cüzdanımızı almadan çıkmazken evden, bugün cep telefonumuzu almadan çıkmıyoruz. Ve bunun yanında hızlı bir teknoloji gelişim söz konusu. Bu bizim bütün davranışlarımızı etkiliyor. Düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı, ilişkilerimizi etkiliyor.
Doğal olarak aile kavramı yani nasıl etkiliyor? Aile tanımı insanlara, boşanmalar örneğin çok fazla arttı. Bunun dışında aileyi değiştirecek ne gibi faktörler olabilir? İşte eşlerin ölümü, ama günümüz toplumlarında veya işte bireylerin aileye, evlilik kavramına bakışı aile tanımını değiştirebilir. Günümüz toplumunda baktığımızda boşanmalar dünyanın her yerinde çok fazla.
Hı hı. Ve artmış durumda da sanıyorum.
Evet, bizim ülkemizde %70.
Hı. Çok ciddi bir rakamdan bahsederiz aslında.
2000 çok çok ciddi. 2013 yılındaki istatistik verilerimize baktığımızda 100 kişi evleniyorsa 70 çift boşanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de %40. Türkiye gibi geleneksel, ataerkil, dini ağırlıkta bir topluma baktığımızda %40 da gerçekten büyük bir oranda.
Hı hı. Hı hı. Bu da yüksek bir rakam tabii.
Dünyada da zaten gelişmiş toplumları incelediğimizde %70 civarında, 70, 60, 75 civarında büyük bir oran.
Hı hı. Hı hı.
Dünyaca aslında biz hani tanımlarken bizim toplumumuz için geçerli değil bu, tüm dünyaca geçerli olan. Boşanmalar, bunun yanında boşanmaların fazla olması neyi etkileyecek? Yeniden evliliklerin kurulmasını. Yani insanlar boşanırken evet bitti, artık benim birisiyle birlikte olma durumum bitti anlamında boşanmıyor.
Hı hı.
Mutlu hayata geçmek, yeniden başlamak.
Tabii muhakkak öyle olmalı aslında.
Bu neyi getirecek? Yeni evlilikleri. Çocuk da varsa yeniden kurulmuş aile dediğimiz, önceden getirilen eşlerin çocuklardan, çocuklar, yeni çiftlerin, evlenen yeni çiftlerin yeniden çocukları olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Hep bunlara yeniden kurulmuş aile diyoruz.
Hı hı.
Hani aile tanımı anne baba ve evlenmemiş çocuk olarak kalırsa ne gibi problemler yaşayabilir acaba bireyler bu tanımdan?
Hı hı.
Ailem yıkıldı, boşanmaların zaten en büyük sorunu.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar travmatik, dramatik aslında cümleler bunlar.
Ailem çözüldü.
Ailem.
Tanımın insanlara vermiş olduğu bir dram baktığımızda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii.
Dediğiniz gibi işte heteroseksüel aile olması gerekmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Veya illaki bir bireyin günümüz toplumlarında evlenmiş olması da gerekmiyor.
Hı hı. Tabii.
Bir evlilik kavramı, bir evlilik çatısı altına girmesi gerekmiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü değişiyor.
Günümüzde arttı da sanıyorum bunlar.
Evet, artıyor.
Hı hı.
Boşanmaların etkisi, boşanmaların fazlalığı en büyük oranda bunları etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani aile tanımının değişmesine, insanların dediğim gibi boşanma en büyük sosyal olgu şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Aileyi değiştirmesi gereken aile tanımını ve toplum evrimlerinde son evrim şu anda dünyada bilgi toplumunda aile tanımının değişmiş olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dünyada bunun üzerinde çalışmalar var. Bizim ülkelerimizde henüz tam olarak yerleşmemiş. Ama programdan önce de tartıştık bu konuyu.
2008 yılında ilkokul 4. sınıflarda yapmış olduğumuz çalışmalarla aile tanımının çocuklarımızda yavaş yavaş değiştirmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Ama bu yeterli değil. Çok fazla çalışmalar, 11. sınıflar sosyoloji görüyor, 12.
Hı hı.
sınıflar. Yani birçok literatürde önce çocuklarımızda tabii ki biliyorsunuz ağaç yaşken eğilir. Yeni kuşağın değişmesi bu tanımda daha zorluk yaşanır.
Hı hı.
Çocuklarımızda bu literatürlerimizde temizlememiz gerekiyor ki çocuklarımıza verdiğimiz tanımlarda yavaş yavaş ailenin tanımının değişmesi daha mutlu bireyleri oluşturacaktır.
Hı hı.
Çünkü şu anda baktığımızda da aile nedir dediğimizde anne baba ve evlenmemiş çocuklar bir şekil.
Hı hı. Hı hı.
Esas tanım <clears throat> kendisini aile farz eden, kendisini aile sanan, kandaş ya da kandaş olmayan bireylerin, yani toplumu da öyle tanımlamamamız mı gerekir?
Hı hı. Hı. Hı hı.
Yani bir illaki Türk toplumundasın sen, Türk vatandaşısın demek yeterli mi?
Hı hı.
Bireyin kendisini Türk vatandaşı olarak kabul etmesi, benimsemesi ve bundan mutluluk duyması gerekir.
Tabii. Hı hı.
Bir birey düşünün, işte ben bu ailede mutlu değilim.
Hı hı.
O ailenin mensubu mu olması lazım? Zaten bazen de olmuyor mu gazetelerde işte çocuğumu evlatlıktan reddediyorum, babamı <laughs> reddediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aile, yani demek ki bireyin istekliliği söz konusu.
Hı hı.
Buradan yola çıktığımızda zaten ailenin işte anne baba ve evlenmemiş çocuklardan oluşmuş olması gerekmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bugün boşanmaların verdiği etki tek ebeveynli ailelere. Aile, belki annesiyle yaşıyordur çocuklar. Tek bir çocuk veya iki çocuk.
Hı hı. Tabii.
Ya da dediğiniz gibi homo seksüel olan bireylerin ve homo olan bireylerin, eşcinsel olan bireylerin kendisini aile farz etmiyor mu?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Veya dedesi nenesiyle yaşayan çocuklarımız olamaz mı?
Hı hı. Hı hı.
Niye bu çocuklarımız bu kavramdan bu dramı yaşasınlar?
Hı hı.
Ya da boşanmanın en büyük sıkıntısı ailem bitti, ailem çözüldü, gerek dağıldı, gerek bireyler, gerek çocuklar, gerek eşler, gerek çocuklar en büyük yaşadıkları dram bu.
Hı hı. Ya da dağıldı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tanımın değişmesi baktığımızda ne kadar çok bireyin hayatını kolaylaştıracak.
Tabii. Tabii. Baktığımızda yetişkinler bir şekilde baş edebiliyor belki bununla. Çünkü kendi kararları doğrultusunda bir boşanma gerçekleşir veya tekrardan bir birlikte olmak ama çocuk burada aynı konumda değildir.
Hı hı. Hı hı. En mağdur, en masum.
Hı hı. Farkında değildir ne oluyor, ne bitiyor.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli çocukların kendini suçlaması da söz konusu olabilir bu gibi boşanma durumlarında.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı.
Hangi ebeveynle kalacağına bazen kendisi karar da veremiyor zaten.
Hı hı.
Yani mahkemenin belirlediği bir durumdur bu da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazen gerçekten istemediği bir ebeveynle de kalmak zorunda olabilir. Çocuk için gerçekten çok dramatik bir durum olsa gerek bu durum.
Hı hı. Hı hı.
Eşler için de çocuk için de en masum ve en mağdur olan.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü hiçbir suçu olmadan, yani kendinin anlaşma ya da anlaşmama bir durumu olmayan bir ve dediğiniz gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de bu çocuklar okulda da aynı şekilde sıkıntıya, yani aile tanımının bakın çocuklar üzerinde yarattığı etkiye, boşanmış bir aile veya ebeveynlerinden birini kaybetmiş bir çocuk düşünelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Öğretmeni ne der? Ailenizin soy ağacını oluşturalım.
Hı hı.
Hadi bir etkinlik yapalım.
Hı hı.
Aslında orada aile kavramını tanımlamaya çalışır.
Hı hı. Hı hı.
Ama öğretmenin zihninde
Sabit kalıpları vardır belki.
literatürün tanımlarından kaynaklanan öğretmenin zihninde eş, evlenme, anne, baba ve çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Der ki hadi annenizi, babanızı ve kardeşlerinizi yapın.
Hı hı.
Ama bu çocuğun belki annesi vefat etmiştir ya da babası.
Hı hı. Hı hı.
Annesi babası ayrılmış olabilir. Annesiyle başka bir adam birlikte yaşayabilir.
Hı hı.
Kendi babasıyla yaşayabilir veya işte evde annesi olmayan yeni bir birey vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kimi yazacak çocuk oraya?
Hı hı.
Kimi yapıştıracak?
Hı hı.
Kimin resmini koyacak?
Hı hı. Hı hı.
Veya kardeşi vardır ama babaları farklıdır veya anneleri farklıdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne diyecek? Kardeşim midir?
Hı hı.
Bu literatürün işte çocukların üzerinde, sadece literatürdeki kavram tanımının çocuklar üzerinde ve tabii ki büyükler üzerinde söylerken de işte babası farklı ya da annesi farklı dediğimizde ya da işte eşim ama çocuklarımın annesi değil.
Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne kadar büyük sıkıntıya sebep oluyor.
Hı hı. Bazen yetişkinlerde de sıkıntıya neden olur aslında.
Hı hı.
Yani çocuklar için tabii çok daha ağır bir yüktür.
Evet, çünkü küçük.
Çünkü tanımlayamaz da, anlamlandıramaz, anlam veremez.
Hı hı.
Bazen yetişkinler için de aynı şekilde ama o tanımlama gerektiğinde, özellikle çocukların olduğu ortamlarda onların da ne kadar sıkıntı yaşadığını görüyoruz.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Yani sadece bir kavramın tanımı.
Geleneksel yapının aslında bize bir şekilde verdiği bir Hı hı, hı hı.
Vermiş olduğu zarar. Bu tanımların dediğim gibi dünyada değişmiş, değişmeye başlanmış, özellikle gelişmiş ülkelerde. Bizim ülkemizde de ciddi ciddi bu işi yapan insanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Dünyada zaten formülleri var.
Hı hı. Hı hı.
İşte 2008'de yapmış olduğumuz bazı çalışmalarla küçük de olsa bir değişiklik yaratmaya çalıştık ama öğretmenlere de bu konuların ciddi ciddi anlatılması gerekir.
Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Öğretmenlik yapan, çocuklarla iç içe olan, çünkü eğitimcilerin, çünkü gerçekten sadece bir bakış bile o çocuğun ne kadar mağdur, ne kadar sıkıntı yaşadığını, işte kardeşin değil mi?
Eğitimciler belki. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu kardeş örneğin işte aynı anne ya da babadan olmayabilir bir çocuk.
Hı hı.
Kardeşim mi desin, demesin mi?
Hı hı. Hı hı. Oysa o belki de kardeşi gibi hissediyordur da ama
Kendince ne kadar büyük. Evet, çünkü birlikte yaşıyordur.
Tabii.
Belki yaşamıyordur ama sonuçta bir şekilde o sevgi vardır. Kardeşin. Ama öyle bir bakışı olur ki bazen eğitimcilerimizin farkında olmadan ve çocuklar gerçekten büyük mağduriyetler yaşayabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu tanımla, sadece bir tanımla.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii. Çok zor bir şey de değil aslında, yani bu tanımı değiştirebilmek ama belki ciddi bir çalışma yapılması gerekir.
Çok, evet. Çalışmanın,
Yani hem müfredat konusunda yeni literatürün eklenmesiyle bir de bütün eğitimcilerin bir eğitimden geçmesi gerekiyor belki de.
evet mutlaka eğitimciler. Kısa bir açıklama. Bakın bir programımızı bize bile izlese insanlarımız çok kısa bir çalışmalarla bunlar ne kadar çok insanın hayatında mutsuzluk yaratan olayı bir anda çıkartmış oluyoruz.
Tabii, tabii. Aha. Zor bir şey değil aslında. Hı hı. Tabii, tabii.
Çünkü gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşıyor insanlar.
Hı hı.
Yani boşanma, siz de biliyorsunuz, boşanmış ya da eşi ölmüş, belki azdır eşi ölmüş ama muhakkak bu insanlar da insan ve bu sıkıntıları yaşıyorlar.
Hı hı.
Ailem parçalandı, ailemin bir bireyini kaybettim.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki öyle bir şey var mı? Aile parçalanır mı? Bir şekilde insanların kendini aile hissetmesi.
Tabii. Hı hı.
Bir tane mi ailemiz var veya boşanma bir aileyi parçalar mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Farklı aileler oluşur, birçok aile oluşur.
Tabii, kesinlikle. %70 gibi bir boşanma rakamından bahsettiniz bize.
Evet, evet.
Çok çok ciddi bir rakamdır aslında.
Çok ciddi bir rakam gerçekten.
Bu da bize aslında bir eksikliği gösterir yine.
Hı hı.
Evlilik eğitiminin mesela çok fazla uygulanmadığını, hiç olmadığını aslında.
Olmadığını hiç yok. Bizim ülkemizde öyle bir şey duyduk mu?
Hı hı.
Evlilik eğitimi verilsin ya liselerde veya üniversitelerde.
Hı hı. Veya çiftlerin özel olarak kendilerinin talep ettiğini de duymuyoruz. Yani artık o görücü usulü kalktı artık.
Bilinmiyor. Evet.
Yani gözlemlediğimiz kadarıyla öyle bir durum yok.
Hı hı.
Yani eşler partnerini, kişiler partnerini diyelim artık seçebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Birlikte bir arkadaşlık dönemi, flört dönemi, arkasından nişanlılık dönemi geçirdikten sonra evlendiklerini görüyoruz ve ona rağmen %70 de boşanıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu da bize gösteriyor ki aslında bazen bir eksiklik var burada.
Asıl bir şeylerde bir eksiklikler var. Evet.
Yani flörtleşirken, nişanlıyken her şey çok çok mu iyi de evlenince çok mu ters dönüyor? Çok emin değilim aslında ben burada. Belki de bir şeyler vardır orada, bir çatışma, bir problem veya o iki kişinin birlikte bir farklılık belki.
Bir şeylerde eksiklik var. Hı hı.
Ama bunu tabii mutlaka.
Beklentiler etkileyebilir. Evliliğe anlam ne gibi bir anlam yüklüyor bireyler, o etkiliyor olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tanımanın ne olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Yani evlenirken insanlar çok büyük bir sürecin içerisine giriyor ama bize biliyorsunuz evlilik nasıl anlatılıyor?
Hı hı.
Herhangi bir eğitim yok.
Hı hı.
Ne lisede ne üniversitede, hani birey doktora da yapmış olabilir ama evlilik nedir dediğinizde bilmiyor ki baktığınızda yaşantısının büyük bir oranını evliliği kaplıyor.
Yok yok. Hiç hiç. Hı hı.
Ama bununla ilgili bir eğitim yok.
Tabii tabii. Hı hı.
Hani devlet ne diyor bireylere, toplumun vatandaşlarına?
Yok.
Sizi eğiteceğim, işte hayatınızı devam ettirmek için gerekli bilgi donanımını sağlayacağım.
Hı hı.
İşte trafiktir, belli bir kural var, işte eğitimine gitmeniz lazım. Ama evlilik sizin özel yaşantınız.
Hı hı.
Onu siz kendiniz yapın. Aslında bu bir yerde problem.
Tabii çok büyük bir problem.
Yani trafikte öğrenebiliriz.
<chuckles> Hı hı.
Herkes kendi de öğrenebilir araba sürmeyi.
Hı hı.
Bu zor mu?
Yani nasıl onu öğreniyoruz?
Niye zorluyorsun?
Aynı şekilde evlilik için de olmalı aslında.
<chuckles> Evlilik içinde, evet. Yani araba
Belki bu boşanma ve bu mağdur olan çocukları kurtaracaktır evlilik eğitimi.
hem çocuklar, evet, hem çocuklar hem bireyler.
Hı hı.
Yani boşanma bir bitiş değil ki. Hiç kimse boşanıp evet her şey bitti kurtuldum demiyor.
Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı.
Özellikle çocuklar varken.
Hı hı.
Çocuk olmayan çiftlerde bile boşanma bir dramdır.
Hı hı.
Bir sonraki ilişkiye korkarak girer.
Hı hı.
Önceden getirdiği kalıplar, çünkü kalıplar oluşturur biliyorsunuz.
Hı hı.
Belli kalıplar oluşturur. Evet, böyledir karşı cins.
Hı hı.
Genellemeye çok yatkınız biz.
Hı hı. Hı hı.
Nedense hep genellemek isteriz.
Evet.
Ve evet, maalesef hep olumsuzu genelleriz.
Olumsuzu genelleriz genelde de. Hı hı.
Bir sonraki hayatınızı ne kadar çok etkiliyor? Aslında neden insanlar boşanır?
Hı hı.
Mutlu olmak için evlenirken bir şeyler ters gider.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kimse boşanmak için evlenmez.
Hı hı.
Mutlu olmak için. Mutlu olmak zaten tüm hayatımızda istediğimiz yaşama amacımız.
Amaç yaşama amacımız belki de odur aslında ama
Yani birçok filozofun da söylediği budur, mutluluk için yaşıyor insan.
Hı hı. Hı hı.
Yani güzel tabii, mutluluk herkese göre değişiyor.
Hı hı.
Güzel geçirmek, güzel vakit geçirmek. Kimi işte parayla güzel vakit geçirir, kimi güzel bir evle, kimi güzel bir arabayla, kimi güzel bir kaliteli yaşamla, kimi iyi biriyle, kendini anlayan, anlaştığı biriyle mutluluk talep ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani mutluluk kişiye göre değişir tabii ki. Ama önemli olan mutlu olmak için yaşarız. Ve boşanırken de aslında mutsuz olacağım artık, her şey bitti diye boşanmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yine bir mutluluk için boşanıyoruz.
Tabii. Hı hı.
Ama getiriyoruz farklı problemler.
Hı hı.
Özellikle çocuklar, yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki boşanmış çiftler, yani annesi babası boşanmış olan bireylerin boşanma eğilimi boşanmamış olan çocuklara göre daha fazla.
Hı hı.
Bakın bir kısır döngü başlıyor orada.
Hı hı.
Tabii ki eğer sağlıklı bir boşanma yoksa bu çocukların yaşadıkları problemler, en basit bir aile tanımının dramı, Benim ailem çözüldü, bitti.
Hı hı. Hı.
Birçok insan kimliğinde annesinin soy ismini taşımadığını göstermeye utanıyor.
Hı hı. Evet.
Sırf bu aile tanımı yüzünden benim ailem parçalanmış olmadığını göstermek istemiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Halbuki aile tanımı değişse sen yine ailesin.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü en önemli şey ailenin hissetmek, aile olduğunu hissetmek. Bazen anne olmayabilir, bir üvey anne tanımı var, işte kavramdan gidelim.
Hı hı. Hı hı.
Annesi ölmüştür çocuğun. Üvey annesidir ama soy isim farklı.
Hı hı.
Utanabilir yine o aile tanımı yüzünden.
Hı hı.
Yani bir tek tanım insanın hayatını ne kadar etkiliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve doğal olarak bu gibi süreçler eğitimle aşılabilir. Yani evlilik eğitimi insana ne getirir?
Hı hı.
Nedir evlilik eğitimi? Dünyada yapılıyor mu?
Hı.
Gelişmiş ülkelerde.
Birazcık bunu açabiliriz belki. Yani çok fazla eminim birçok kişi duymamıştır. Evlilik eğitimi nedir, neden olmalıdır ve bize getirisi nedir aslında?
Evet.
Birazcık belki bunu açabiliriz.
Evet. Dünyada gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da, Amerika'da boşanmaların çok